Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu kanala yeni bir oyun oynuyoruz. Yeni değil de ben bayağıdır bir oynarım ama bu videoyu ilk defa çekiyorum bu Growtopia. Ben bayağı bir pro oldum ama bilenler varsa oynamıştır. Bilmeyenler Growtopia Google Play Store'a yazsın. Ben şimdi VLM Worldlock'umu sattım yani. O Worldlock bütün şeyi tamamlıyor. Bütün dünyayı ele geçiriyor yani kimse başka kıramıyor bizden başka. Ve böyle bir oyun yani. Ben şimdi onu sattım. Ne için sattım? Kulaklık için sattım. Üstümü kıyafetim tamamlayayım diye. Ben eskiden de böyleydim yani. Eskiden de böyle kulaklığım, şalım vardı. Böyleydim eskiden de ben tamamlamak istiyorum. Böyle pro gibi gözüküyor. Pro oyunda zaten. Ama Starboard almaya çalışıyorum. Neden? Neyi satacağım? Ayakkabımı satacağım. Hızlı ayakkabı bu. Aerob. Bir kulaklığı satacağım. Scarf şalımı satacağım. Başka bir şey satmayı düşünmüyorum. Verirlerse bilmiyorum. VL almayı düşünüyorum ama neye karşı? Hep üstüm var. VL'ye karşı kulaklık falan filan. Neyse ben de işte şimdi dünyamı kuruyorum çünkü artık Worldlock'um yok. Bayağı bir şey kastım. Diamond. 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 Bu çok güzel oldu yani. Üstümü geri tamamlamam çok güzel oldu. Eskiden de böyleydim yani. Eskiden de böyle aynı böyleydim ve üstümü yine tamamladım. Çok sevindim. Hadi be şey çıksın hadi. Hadi kır kır kır. Çıkmadı. O seyahat kardeş. Ben konuşamam. Ben bu neymiş? Potato. Ama kırbağını ben. Hadi gel yardım et biraz. Yok yok ya. Bunun hepsini alalım. Şeyleri ne yapacağız? Bunlarla bunlar ne yapacağız ki? Ben bunlar hiç düşünmedim. 19 saat sürüyor arkadaş. Kırayım mı? Kırsam mı? Zaten 3 tane var. Bunlar da kırmam gerekiyor o zaman. Neyse kırayım ya. O bu kadar bekleyelim. Şu lazeri alayım da daha çabuk kırılsın. Çıktı. O çıksa güzel olur. Çünkü bir tane daha wall kuruyorum. Bu wall'u hiç sevmiyorum. Yani hiç olmadı bu wall.
Aha çıkıyor. Oh çık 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 lütfen lütfen lütfen. Boş ver adamı, satarım adamı. Ha tamam. Mükemmel. Mükemmel o mükemmel. Süper. Çıkıyor. Oh oh oh. Şeyde çıksa güzel olur. İsim neydi? İsim bulamadım. Şeydi. Ya. Ya ismi neydi? Ha, Sugar Cane. Cane de çıksa çok güzel olur. Oo çıkıyor. Vallahi çıkıyor. Allah'ım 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 Allah'ım. Bundan çıkmıyor. Bundan çıksın. Çık. Çıktı. Neyse bir tane en azından çıktı bir tane. Başka ne lazım? Şunlar lazım. Şunlar da lazım. Bunlar da bayağı lazım oluyor. Oyun bağımlılık yaptı. Bazen siliyorum, bazen yüklüyorum. Ne oldu biliyor musunuz? Bir yükledim. Arkadaşım söylediydi bu oyun süper Minecraft gibi diye. Minecraft'a benzer diye. Zaten Minecraft'ta da biraz benziyor. Ben de yükledim. Ondan sonra bir şey oldu. Yanlışlıkla bir şey verdim. O bana bir şeyler verdi. O sonra sinirlendim. Oyunu hemen sildim. Ondan sonra bir daha yükledim. Ondan sonra gene sildim. Ondan sonra bir daha yükledim. Ondan sonra gene sildim. Ondan sonra bir daha yükledim. Bir daha da silmedim. İşte bu da yüklediğimden duruyorum. Silmeyi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü üstündeki kıyafetlere bakar mısın? Bunları satsam ben en az 1, 2, 3, 4, 4, 4 worldlock alırım. O 4 worldlocklarına şey alırım. Star alırım. Ama star da 4, 4 şey değil ki. Şey alırım. Rob kulağında gezen, kafanda böyle geziyor. O da iki renk oluyor, kanat gibi. Onu alırım 2 VL'ye. Zaten o 2 World Lock'a satılıyor. Ondan sonra 2 World Lock'um daha kalıyor. Onlardan da Wings alırım. Bir de şey alırım. Ayakkabı alırım. Ama satmayı düşünmüyorum açıkçası yani üstümdekileri. Çünkü bayağı bir pro gibi gözüküyor değil mi? Şuna baksana abi. Yeah. Dur, hepsini bir çıkarayım. Şimdi millet bana diyecek ki sen noobsun. Nereden o? Bak nasıl giyiyorum ben. Benim giyiniş şeklim böyle. Bunu da gel. Bunu da giy. Ben renk değiştirdim mi? Nasıl lan? Renk mi değişti? Bana mı öyle geldi? Tövbe tövbe, bir dakika. Renk mi değişti? Hayır, respawn yaptım dur. Jeans. Vallahi renk genç. Allah git. Siktir git.
Hadi çık çık lütfen. Çıkar mısın? Kardeşim nalar çığlık yakarda. Asiktir. <laughs> Kır kır kır. Allah ne verdiyse kır kır kır. Kır kardeşim. Ha çıktı. Açayım mı? Mal mıyım ben? Sorry diyor. Bakalım. Neden? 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 Ben mal mıyım? Ne? Ama önemli şey de o şurada şey jetpack var. Onu almam gerek. Çık kardeşim. Çıkar mısın? Çıkar mısın? Bye. Geri gelecek bak. Gelmedi. Hi. Hi. <laughs> Lol. Lol. La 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 la. Bekleyelim, bekle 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 bekle. Dur. Lol. <laughs> O nasıl bir gülüştü la? Tamam. Şeyimizi aldık. Tamam, bunlar da çok önemli değil. Oval oval oval. Bunu da alalım. Oval oval oval. Tamam. Çok süper bir şey mi yaptım, yapmadım mı? Bu alttaki yorumlar açıklarsanız çok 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 mutlu olurum. İyi bir şey mi yaptım Watch satmakta, yoksa kötü bir şey mi yaptım? Lütfen bana bunu söyler misiniz? Söyleyin yeter. Bence sanki bana iyi bir şey gibi geliyor da siz söyleyin yani, prosanız söyleyin. Tabii oynayanlara diyorum. Yüklemenizi tavsiye ederim. Çok süper bir oyun. Ben bayağı bir sildim ama geri yükledim yani. Yani bırakamıyorum, oyun bağımlılık yapıyor arkadaşım. Arkadaşım. Arkadaşım bıraktı sanırım, hiç girmiyor. Ya da o beni arkadaşlıktan sildi, ben göremiyorum. Bakayım bir dakika. Böyle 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 böyle. Gökçe, Yavuz, bla bla bla, Darental. Ne çok arkadaşım var.
Böyle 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 böyle. Bili bili bili. Silmiş galiba. Aa dur, silmemiş, dur silmiş. Silmiş mi? Silmemiş. Crazy boy. Crazy boy. Silmiş ha. Allah seni kahretsin. Beni arkadaşlığından sildin. Ben de seni arkadaşlıkla reddediyorum. Demek arkadaşım hala oynuyormuş. Altı akşam gideceğim. Kaç tane arkadaşım var? 79. Oh oh. Daha çok arkadaş olan aşağıdaki yorumlara yazabilir. Ama benim yani aslında 200 gibi bir arkadaşım olması gerekiyor ama onlar beni sildi. Neden? Çünkü hepsini scamladım. <laughs> Hepsini scamlayarak çok güzel şeyler aldım. Ama onları da sattım. Tabii ki de neye karşı? Warlock'a karşı. Warlock'a sattım. Tabii ki de neye karşı? Ya zıplayamıyorum. Heh. Neye karşı? Neye karşı? Neye karşı? Hayır. Rob'a karşı sattım. Kulak hani kafanda gezen şeye. 2 VL aldıydım. Sonra ne sattım? İşte kulaklıkları, ninja maskları falan scamladım. Scamladım. İşte öyle böyle scamladım yani, scam. Bak yanlış anlamayın ha. Küfür etmiyorum. Bu arkadaşlar küfür edeyim mi etmeyeyim mi? Lütfen bunları ya sinir oluyorum ha. Zıplayamıyorum. Bunları aşağıdaki yorum konuşamıyorum. Aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Edeyim mi etmeyeyim mi? Sarabio geldi. Sarabia. Beni boşuna mı? Bak bak. Ne? Full. Allah kahretsin. Neyse şunları takayım da yeter. Çıkamıyorum. O kim girdi? Ay dur. 15 dakika olmuş ya, neyse arkadaş. Aa yok değilmiş. 15 dakika zannettim bir an için. Kapatmam gerek 15 dakika. Yoksa video yüklemiyor. Nasıl sinir oldum ya. Ya bunu kim yaptı?
Çıkamıyorum ben. Çıkamıyorum ben. Ya şunu tıraşla, bu ne? Ne yapayım bunu? Tıraşlamadım. Ama olsun. Ne diyeceğimi söyleyemedim. Müzik söylüyor. Bip bip bip. Bu arada arkadaşlar vlog çekmeyi düşünüyorum çünkü artık yaz tatili de geldi. Yaz tatili. Vlog çekmeyi düşünüyorum. Ama beni abone olan yok. Lütfen bana abone olun. Çok güzel videolar gelecek. 15 aboneden sonra mükemmel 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 videolar gelecek. Mükemmel. Neler gelecek? Vloglar gelecek, oyunlar gelecek, neler neler gelecek yani düşünmenizi bile. Oho ho ho ho. Merak ediyorsunuz değil mi? Merak ediyorsunuz değil mi? O zaman abone olun yani 15 abone. 15 abone gelince neler gelecek? Ne konuşuyorsunuz? Acayip acayip şeyler gelecek. Mükemmel mükemmel şeyler gelecek. Dur. Word'dan çıkacağım. Şunu kır. Çok lazım şeyler yok zaten. Ya. Ah. Şunu tıraşla bu. Bu lazım değil, tıraşla. Tıraş. I believe I can fly. Bu bölümün devamını gelmek istiyorsanız, bu serinin devamını gelmek istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Her şeyi yapmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Bye bye.